Bu kadar yaşanan olay var iken ülke futbolunda sezon başından beri Merkez Hakem Komitesi'nin hakemleri, Türk hakemler her statta, sadece Fenerbahçe Galatasaray stadında değil, sadece bunların maçlarında değil, her statta istikrarlı bir şekilde, senelerdir oldukları gibi istikrarlı şekilde rezalet, kötü, eyyamcı maçlar yönetiyorken bunu bütün spor severlerin kör gözüne parmak sokar gibi gösterirken bu performansları, bu ülke futbolunun adeta adeta marka değerini yerlerde süründürürlerken hala yabancı hakem gelmiyorsa, hala bu uygulamaya federasyon geçmiyorsa o federasyon orada neden duruyor?